Zaten rolanti devrini ayarlamamız gerekiyor. Bu rolanti devrini ayarlamak için her zaman motor tarafındaki, şöyle söyleyelim, egzoz tarafındaki egzoz ve gaz tetiği olarak motoru ikiye ayıralım. Egzoz tarafında olan, yani soldaki bu light dediğimiz bu, high dediğimiz budur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. HL olarak bunlar adlandırılıyor motorda. H low olarak adlandırdığımız bu H egzoz tarafında olan motorun rolanti devrini ayarlar. Şimdi bunları sıfırlamak için tornavidanızı şöyle koyun. Motor hala göstereyim size. Hala ayar yapılmış. Tam dolapta gitti. Motor hala rolanti devri ayarlanmış şu anda. Saat gibi çalışıyor. Şimdi biz ayarları sıfırlayacağız. Fabrikasyon ayarlayan döndürmek için. Ayar tornavidanızı cıvatalarına koyun. Saat yönüne arkadaşlar. Saat yönüne bu cıvataları sıkın. Şu anda tam kapalı gördüğünüz gibi. Son. Buradan çıkarttım. Buna koydum. Saat yönüne arkadaşlar bunu da tamamen sıkıyoruz. Sıkıyorum. Bitti. Bu da saat yönünde tam sıkılmış şu anda. Büyük tek olan cıvatamız da bu. Bazen bu ikisi altta olur, bu üstte olur. Yeri önemli değil. Bunu da arkadaşlar tam karşıya sıkıyoruz. Gösterelim size. Şöyle. Bunu tam karşıya sıktık. Tam karşıdan. Bunu da arkadaşlar bileğinizin turuyla şimdi göstereceğim. Şu anda bütün ayar cıvatalarımız sıkılmış. Üstteki ikisi de sıkılmış. Alttaki rolanti cıvatamız da sıkılmış. Şu anda motorumuz nasıl bir şekil yapacak bize onu görelim. Çalışıp devam etmeyecek. Çalışacak ya da bir yüksek gaz yiyip istop edecek. Çünkü alttaki de tam sıkılmış, üstteki de tam sıkılmış.